Merhaba, bu derinlemesine yolculuğumuza tekrar hoş geldiniz. Bu bölümde masamızda e, epey iddialı bir metin var. Bize sunduğunuz Siyonizmin ne olduğunu, nasıl bir strateji izlediğini ve özellikle Türkiye'ye yönelik hedeflerini analiz ettiğini iddia eden bir belge. Amacımız aslında çok basit. Bu metin ne anlatıyor, hangi kanıtları öne sürüyor ve Türkiye'yi bu denklemin neresine koyuyor? Gelin hep birlikte bakalım. Ama baştan söyleyelim, bizim görevimiz bu metnin sunduğu perspektifi anlamak ve sizin için ayrıştırmak, bu görüşleri onaylamak veya çürütmek değil.
Kesinlikle. Bu ayrımı yapmak çok önemli. Biz burada bir hakem değiliz, sadece bize emanet ettiğiniz bu belgenin kendi içindeki mantık silsilesini, kurduğu argüman yapısını ve vardığı sonuçları inceliyoruz. Yani metin kendi dünyasını nasıl inşa ediyor? Gelin o dünyaya bir göz atalım.
Harika. O zaman en temelden metnin merkezindeki sorudan başlayalım. Bu belgeye göre Siyonizm ne ister? Metin bunun sadece İsrail'in güvenliğini sağlama meselesi olmadığını, yani çok daha öteye geçtiğini söylüyor. Hatta güvenlik merkezli yayılmacı bir refleks diye oldukça güçlü bir tanım kullanıyor. Bu ne demek tam olarak?
Bu tanım metnin bütün analizinin e, temelini oluşturuyor aslında. Yazarın argümanına göre bu stratejinin dört ana ayağı var. İlki, senin de söylediğin gibi bu güvenlik odaklı yayılmacılık. Metnin iddiası şu: İsrail'in güvenliği sadece kendi sınırları içinde sağlanamaz, bu yüzden sürekli olarak sınırlarının ötesinde bir etki alanı yaratmak ve bu alanı genişletmek zorunda hisseder.
Yani basitçe evimin etrafındaki bütün mahalleleri kontrol etmeliyim ki kimse evime taş atamasın mantığı mı bu?
Aynen, metnin iddiası tam olarak bu. Ve o mahalleler sürekli genişliyor. İkinci ayakta tam buradan doğuyor. Çevre ülkeleri zayıflatma. Bu bakış açısına göre komşularla iyi geçinmekten ziyade hiçbir komşunun potansiyel bir tehdit oluşturamayacak kadar zayıf, meşgul ve kendi içinde bölünmüş olmasını sağlamak esastır. Yani mesele en güçlü olmak değil, diğer herkesin yarışa katılamayacak durumda olmasını garantilemek.
Bu oldukça acımasız bir jeopolitik okuma. Peki üçüncü ve dördüncü ayaklar neler?
Üçüncüsü, jeopolitik öncelik. Metin, meselenin temelinde etnik veya dini bir çatışma olmadığını, tamamen güç dengesiyle ilgili olduğunu savunuyor. Yani kimliğinden bağımsız olarak bölgede İsrail'e rakip olabilecek herhangi bir gücün mutlaka dengelenmesi gerektiğini söylüyor. Son ve belki de en kilit nokta ise dolaylı kontrol.
Metinin altını çizdiği şey şu. Amaç klasik bir fetih ya da işgal değil, çok daha sofistike bir yöntemle. Yani ekonomi, medya, siyaset ve toplum mühendisliği üzerinden dolaylı bir kontrol kurmak. Bunu askeri bir stratejiden çok uzun vadeli bir zihin ve irade savaşı olarak resmediyor.
İşte burası gerçekten ilginçleşiyor. Çünkü bu tür iddialar genelde havada kalır. Ama metin bu teoriyi desteklemek için somut bir tarihsel referans veriyor ve bin dokuz yüz seksen iki tarihli Yinon planına işaret ediyor. Bir saniye ama bu Yinon planı kulağa klasik bir komplo teorisi gibi gelmiyor mu yani? kırk yıl önce yazılmış bir makalenin bugünkü her şeyi açıkladığını iddia etmek biraz zorlama değil mi?
Metin bu iddiayı nasıl temellendiriyor da bu bir komplo teorisi değil diyebiliyor? Çok yerinde bir soru. Metin tam da bu komplo teorisi algısını kırmak için özel bir çaba sarf ediyor. Oded Yinon tarafından kaleme alınan bu makalenin şey gizli bir belge değil, aksine dönemin stratejik tartışmalarını yansıtan açık kaynaklarda yayınlanmış bir metin olduğunu vurguluyor. Makalenin ana fikri, metnin aktardığına göre çok net. Orta Doğu'daki Irak, Suriye, Mısır gibi güçlü, merkezi devletler İsrail için varoluşsal bir tehdittir diyor. Dolayısıyla İsrail'in uzun vadeli güvenliği için bu devletlerin etnik ve mezhepsel fay hatları kullanılarak daha küçük, birbiriyle rekabet halinde olan ve kolayca yönetilebilecek devletçiklere bölünmesi gerekir. Metin, bu fikir o dönemde yazıldı, tartışıldı ve İsrail stratejik literatürünün bir parçası olduğu diyerek iddiasını komplo teorisi alanından çıkarmaya çalışıyor.
Anladım. Yani metin diyor ki bakın bu fikirler yeni değil, kırk yıl önce açıkça konuşuluyordu. Şimdi bölgede olan bitene bir de bu gözle bakın. Bu da bizi doğal olarak bin dokuz yüz doksanlardan sonrasına metnin A B D-İsrail ortaklığı olarak tanımladığı döneme getiriyor. Bu ortaklığın sonuçları olarak da Irak'ın işgali ve bölünmesi, Suriye'deki iç savaş ve fiili parçalanma gibi örnekleri sıralıyor.
Aynen öyle. Metnin perspektifinden bakınca bu olaylar birbirinden bağımsız krizler değil. O eski stratejik hedefin farklı sahnelerdeki uygulamaları. Metin burada çok çarpıcı bir rol dağılımı yapıyor ve diyor ki A B D burada uygulayıcı güçtür, İsrail ise stratejik kazanç sağlayandır. Yani bu okumaya göre A B D'nin o muazzam askeri ve siyasi gücü İsrail'in bölgesel güvenlik doktrinini, yani çevresindeki güçlü yapıları zayıflatma hedefini hayata geçiren bir araca dönüşmüştür.
Peki tüm bu büyük stratejik resimde Türkiye nereye oturuyor? Metin Irak'tan, Suriye'den bahsetti. Türkiye'yi neden kritik veya özel bir hedef olarak tanımlıyor? Diğerlerinden farkı ne?
Metin, Türkiye'yi üç temel nedenden ötürü bu stratejinin ana hedeflerinden biri olarak konumlandırıyor. Birincisi, bölgesel güç kapasitesi.
Basitçe söylemek gerekirse Türkiye çok büyük ve potansiyeli çok yüksek. Güçlü ordusu, kendi savunma sanayisini geliştirme çabası ve hem Batı hem Doğu ile oynayabilen jeopolitik konumuyla. O arzu edilen, çevresi zayıf ülkelerle çevrili İsrail modeline taban tabana zıt bir varlık teşkil ediyor. Potansiyel bir rakip yani.
Bu reel politik bir sebep anlaşılır, güçlü bir komşu istemezsin. Peki metnin bahsettiği diğer nedenler daha mı ideolojik?
İkinci neden tam da o noktaya dokunuyor. Filistin duyarlılığı. Metne göre Türk toplumunun ve siyasetinin Filistin meselesindeki o tavizsiz ve yüksek perdeli duruşu, Türkiye'yi bölge denklemlerinde basit bir oyuncu olmaktan çıkarıyor. Bu durum metnin iddiasına göre Türkiye'yi doğrudan düşman ilan edilemeyecek kadar büyük ama görmezden gelinemeyecek kadar etkili bir aktör haline getiriyor. Yani ne dost ne düşman ama mutlaka yönetilmesi, kontrol altında tutulması gereken bir güç.
Anladım. Bir nevi kontrol edilmesi gereken serbest oyuncu gibi. Üçüncü neden ise sanırım daha çok Türkiye'nin içine, kendi zaaflarına odaklanıyor.
Kesinlikle. Metin buna iç fay hatları diyor ve Türkiye'nin yumuşak karnı olarak gördüğü noktaları sıralıyor. Kürt meselesi, Alevi-Sünni gerilimi, laik muhafazakar kutuplaşması ve hatta Türk-Arap ilişkilerindeki tarihsel güvensizlikler. Bu belgenin argümanına göre tüm bunlar dış müdahaleye son derece açık zeminler olarak görülüyor. Yani Türkiye'yi yormak, enerjisini içeriye hapsetmek ve dikkatini dağıtmak için kullanılabilecek potansiyel düğmeler olarak değerlendiriliyor.
Madem amaç doğrudan bir çatışma değil, dolaylı bir kontrol, peki bu bahsettiğin fay hatları, bu düğmeler nasıl kullanılıyor? Metin, Türkiye'ye yönelik bu dolaylı stratejiyi nasıl somutlaştırıyor?
Metin e, üç aşamalı bir plandan bahsediyor. Birincisi ve en önemlisi olarak Kürt meselesinin uluslararasılaştırılmasını gösteriyor. Buradaki amaç, metne göre ikili. Birincisi, Türkiye'nin askeri, siyasi ve ekonomik enerjisini sürekli olarak bu meseleyle meşgul ederek tüketmek. İkincisi ise daha uzun vadeli, Türkiye'nin güney sınırında, yani Irak ve Suriye'de İsrail'e hasım olmayan, hatta müttefik olabilecek özerk yapılar veya mikro devletçikler yaratmak. Metin, kanıt olarak da İsrail'in Irak Kürt bölgesel yönetimiyle uzun yıllara dayanan ilişkilerini ve Suriye'nin kuzeyindeki bazı gruplara yönelik politikalarını örnek gösterip, bunlar tesadüf değil diyor.
Yani birinci strateji Türkiye'yi içeriden meşgul etmek ve güneyden kuşatmak. Bu savunmaya yönelik bir hamle gibi. Peki ya saldırı?
Metin, Türkiye'yi aktif olarak izole etmeye yönelik bir stratejiden bahsediyor mu?
Tam olarak ikinci strateji bu. Metin buna Türkiye'nin bölgesel yalnızlaştırılması adını veriyor. Amaç Türkiye'nin manevra alanını kısıtlamak, onu komşularıyla sorunlu hale getirmek. Örnek olarak da birkaç güncel gelişmeyi sıralıyor. Türkiye'nin Doğu Akdeniz'deki enerji pastasından dışlanma çabaları, Yunanistan, Güney Kıbrıs, İsrail arasında kurulan o askeri ve siyasi hat ve Arap dünyasında medya ve lobi faaliyetleriyle Türkiye karşıtı bir havanın körüklenmesi. Nihai hedef bu metnin bakış açısıyla Türkiye'yi büyük ama yalnız bir aktöre çevirmek.
Ve sanırım üçüncü strateji de en zor fark edileni, işin psikolojik boyutu, yani zihin ve algı operasyonları.
Evet, metin bunun en sinsi ve en uzun vadeli operasyon olduğunu iddia ediyor. Bu operasyonların medya, akademi, düşünce kuruluşları ve özellikle sosyal medya gibi dijital platformlar üzerinden yürütüldüğünü öne sürüyor. Sürekli işlenen temaları da listeliyor. Türkiye istikrarsızlaşıyor, Türkiye otoriter bir ülke, Türkiye artık Batı için güvenilir bir müttefik değil. Buradaki hedefin askeri bir zafer kazanmak olmadığını, aksine Türkiye'nin uluslararası imajını yıpratarak, kendi özgüvenini sarsarak psikolojik bir üstünlük kurmak olduğunu vurguluyor.
Bütün bu analizi bir araya getirdiğimizde metnin geleceğe dönük bir projeksiyonu var mı? Yani bundan sonra ne olabilir sorusuna ne cevap veriyor? Hangi senaryoları masaya koyuyor?
Metin, bu stratejinin devamı olarak dört olası senaryo üzerinde duruyor. Birincisi, iç gerilimleri beslemeye devam etmek, yani kimlik siyasetini daha da körüklemek, olası bir ekonomik kriz anında toplumsal huzursuzlukları ve protestoları teşvik etmek gibi yöntemler. İkincisi, sıcaklığını hiç kaybetmeyen bir konu, Doğu Akdeniz baskısı. Bu, Türkiye'nin deniz yetki alanları üzerinden sürekli gerilim içinde tutulması ve bölgedeki enerji projelerinden dışlanması şeklinde devam edebilir diyor.
Diğer iki senaryo daha mı büyük ölçekli?
Evet, üçüncüsü metnin İsrail için ideal senaryo olarak tanımladığı bir durum. Türkiye-İran çatışmasını teşvik etme. Bu argümana göre bölgenin iki büyük Sünni ve Şii gücünün birbiriyle yıpratıcı bir savaşa girmesi İsrail'in elini inanılmaz derecede rahatlatır. Dördüncü ve son senaryo ise yine algı yönetimiyle ilgili. Türkiye'yi batıdan kopmuş gösterme. Bu özellikle finansal piyasalar ve uluslararası yatırımcılar üzerinden bir baskı kurarak Türkiye'nin ekonomik kırılganlıklarını arttırmak ve onu Batı ittifakından kopmuş, izole bir ülke olarak gösterme stratejisi olarak tarif ediliyor.
Anlıyorum. Peki tüm bu analizleri, tarihsel referansları ve gelecek senaryolarını birleştirdiğimizde metnin varmak istediği nihai sonuç ne? Bize son olarak ne söylüyor? En net, en keskin mesajı nedir bu belgenin?
Belgenin son ve en net mesajını kendi ifadesiyle hiç yumuşatmadan aktarmak gerekirse şöyle özetleyebiliriz.
Türkiye'ye yönelik nihai hedef doğrudan bir askeri işgal veya toprak kazanımı değil. Asıl hedef çok daha incelikli ve uzun vadeli. Türkiye'yi büyük ama etkisiz, güçlü ama yalnız bir aktöre dönüştürmek.
Güçlü ama yalnız. Bu gerçekten çok çarpıcı bir tanım.
Evet, çünkü bu tanım askeri bir yenilgiden değil, stratejik bir boğulmadan bahsediyor. Metin, bunun tarih boyunca imparatorluklara uygulanan bir yöntem olduğunu ve günümüzde de geçerliliğini koruduğunu iddia ediyor. Hatta belgenin son cümlesi tüm bu karmaşık analizi tek bir noktada düğümlüyor. Doğrudan alıntılıyorum. Türkiye için esas risk, askeri saldırı değil, içten zayıflatılma ve stratejik yalnızlıktır.
Oldukça net ve düşünmeye iten bir sonuç. Bugün Siyonizmin stratejik hedeflerine dair çok özel bir bakış açısı sunan bir metni masaya yatırdık. Bu belgenin tarihsel iddialarını, temel argümanlarını ve özellikle Türkiye'ye odaklanan analizini katman katman açmaya, sizin için anlamlandırmaya çalıştık.
Ve bu metnin sunduğu çerçeveyi bir kenara not ettiğimizde geriye şu temel soru kalıyor sanırım. Bir ülkenin kendi içindeki fay hatlarının derinliği ile dış politikadaki yalnızlaşma riski arasında nasıl bir bağ var? Bu denklem sadece belirli bir coğrafyaya, yani bize mi özgü? Yoksa bu yükselen veya yerini korumaya çalışan tüm güçler için geçerli evrensel bir ders mi içeriyor?